Merhaba sevgili takipçilerimiz. Şimdi sizlere egzoz muayene istasyonlarında bir zorunluluk olan kamera uygulaması ile alakalı bilgi vereceğim ve kamera ayarlarını nasıl yapacağınızı, hangi kamerayı kullanmanız gerektiği konusunda da bir örnek vereceğim. Muhtemelen bir bayilik almışsınızdır ve nasıl bir kamera kullanacağınız konusunda bir bilgiye ihtiyacınız vardır. Veya bu işi yapan bir sektörde çalışıyorsunuz ve bir müşterinize hizmet veriyorsanız size çok basit bir şekilde bu işi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu uygulamayı ben kendim yaptım, testlerini yaptım ve gayet başarılı oldu. Sistem sizlerden bir webcam veyahut bir IP kamerası kullanmanızı istiyor. Ben IP kamera uygulaması yaptım çünkü aracın ön ve arka kısımlarını gösteren kamera olması gerekiyor. Uzun büyük araçlarda portatif kullanacağınız bir kamera sistemi uygulamanız gerekiyor. Bunu webcamle yapmanız mümkün değil. Zor. Bu sebepten dolayı uzun bir cat altı kablosuyla IP kamera kullanmanızı öneriyorum. Şimdi egzoz muayene istasyonlarında kamera sistemi devreye alınmadan herhangi bir kullanıcı adı ve şifre bilgisi paylaşılmıyor. Bu sebepten dolayı sizlere bir test sayfası, yani Çevre Şehircilik Bakanlığı bir test sayfası oluşturmuş ve o test sayfası üzerinden siz bu hazırlıklarınızı yapabiliyorsunuz. URL kısmı da egzoztest.csb.gov.tr şeklinde. Şimdi buradan sisteme giriş diyoruz. İstasyonu seçiyoruz buradan. Kullanıcı adı kısmına TSE yazıyoruz büyük harflerle. Şifre kısmına ise küçük harflerle demo yazıyoruz. Ve girişe tıklıyoruz. Buraya kadar olan kısım şu an gördüğünüz gibi benim webcam'im de otomatik olarak geldi. Burada gördünüz. Sisteme bağlı herhangi bir webcam veya başka kameralar varsa bu bilgisayarda bunları da direkt görebileceksiniz. Şimdi buraya kadar olan kısımda egzoz muayene ölçümü, egzoz ölçümü kısmı yazıyor. Evet, şurada sağ tarafta bir menümüz var. Burada kamera ayarları diye bir ayarımız var. Gördüğünüz gibi buradaki bilgiler otomatik sistemin çekmiş oldu. Bunları direkt ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şurada daha önceden oluşturulmuş bir kamera örneğimiz vardı. Onu kapatayım ben, sileyim. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle kullanacağımız IP kameranın burada kamera eklerken de göreceğiniz gibi MJPEG ve JPEG destekli olması gerekiyor. Piyasada eğer markasız bir IP kamera buldunuz ve bunu eklemek istiyorsanız bunun ekleyememe, yani ekleme imkanınız, yani ekleyemeyebilirsiniz çünkü bu destekleri vermiyor olabilir. Ben bunun yerine şöyle bir şey yapayım ki bu kamera denemelerini yaptım. Birkaç IP kamera, markasız kameralarda biraz daha fiyat bakımından uygun olması açısından denemeler yaptım ama başarılı olamadım. O sebepten minimumda alabileceğimiz bir kamerayı belirledim ben. Onu da burada hepsi buradan paylaşayım. Fiyatlar bugün için böyle ama siz bu videoyu izlediğinizde farklı bir fiyatta olabilir. Dahua'nın bir kamerası, Dahua marka 1230S. Bu kısmını unutmayın çünkü bununla alakalı bir işlemimiz var. Kamerayı direkt bağladığınız zaman kullanamayacaksınız. Şu an burada bir kamera takılı değil bu kameradan ama ben süreçleri bildiğim için sizlere paylaşacağım. Şimdi şöyle yapalım. Bu kamerayı farz edin ki egzoz muayene istasyonunda kullanacağınız o sistemin bağlı olduğu bilgisayarla birlikte aynı network'e bağlıyorsunuz. Ve kameraya da tabii ki elektrik beslemesini de yapıyorsunuz. İki kamera için bir 5 amperlik bir adaptör kullanabilirsiniz. PoE olması gerekmiyor. Yani yandan cat 6 üzerinden de elektrik beslemesini yapabilirsiniz. Şimdi biz burada yine sayfamıza dönelim. Burada kamera ekle diyelim. JPEG destekli IP kamera diyelim. Şimdi burayı açtığımız zaman bize bir kamera ismi artı bir de kamera adresi diyor. Buraya biz kameranın IP numarasını yazacağız ama bu kameralar içerisinde doğrudan izleyebilmek için bir kullanıcı adı ve şifre bilgisinin de girilmiş olması gerekiyor. Yani boş kullanıcı adı ve şifre bilgisini girmeden siz kamerayı doğrudan izleyemiyorsunuz. Ha, bu bir NVR cihazında bağlı olsa onda sıkıntı yok ama siz doğrudan bir IP ile erişmek isterseniz buna erişemiyorsunuz. Bu kamera özelinde konuşuyorum. Bu kameranın network'ünüze bağladığınız zaman IP numarası 192.168.1.108'i aldığını gördüm ben.
Bu IP'yi tıkladığınız zaman size bir kullanıcı adı ve şifre bilgisini soran bir ekran gelecek. Bu kısma admin, şifre kısmına da 1 2 3 4 5 6 yazdığınız zaman giriş yapabiliyorsunuz. Yani kameranın arayüzüne erişebiliyorsunuz. Bunu için ihtiyacı olacak. Bunu birazdan paylaşacağım. Buraya kadar olan kısmını aklımızda tutalım, yeterli. Şimdi farz edelim ki kameranın bir tanesini taktık, ikisini aynı anda takmıyoruz. Bir tanesini taktık. Bu IP'yi de aldığını düşünelim. Ve biz bu kamerayı sistemimize ekleyelim. Bunu ekleyebilmek için şöyle bir yol izleyeceğiz. Şöyle bir sitemiz var. Türkçe okunuş ispconnect.com diyor. Bunu videonun açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da erişebilirsiniz. Burada bu site marka marka, buradan siteye girelim. Kameraya tıklayalım. Marka marka kategorize edilmiş. Yani isimli alfabetik bir sırayla özel bir kameraya erişim URL'si oluşturuyor burası otomatik bize. Her markanın ayrı bir URL yapısı var. Biz burada Dahua'yı seçiyoruz. Reklamı geçelim. Şimdi Dahua'nın da birçok modeli var arkadaşlar. Biz ise burada belirlemiş olduğumuz model üzerinden gideceğiz. Bunun belirgin olan modeli şu ön kısımları genelde aynı oluyor. Hatta şunu şu şekilde de alabiliriz. Deneyelim. Bu 1230S'ten sonraki S kısmına çok dikkat almamız gerekmiyor. Ctrl C diyelim. Sayfa içerisinde bir arama yapalım. Ctrl F, Ctrl V diyelim. Gördüğünüz gibi buraya kameranın modelini bulduk. Şimdi bu modelin üzerine tıkladığımız zaman bize özel URL oluşturacağımız bir sayfa geldi. Şimdi kameranın IP'si neydi? 1.108'di. Kullanıcı adı admin, şifresi de 1234506 yazdık. Bu kanal kısmına da 1 yazıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan generate URL dediğimiz zaman bize bir özel bir URL oluşturacak. Yani bu URL ile bu URL'yi alalım buradan. Kopyala. Şimdi egzoz emisyon sisteminin sitesine geldik. Yine şuradan tekrarlayalım. JPEG IP kamera ekle diyelim. Kamera kısmına mesela bunu ön kamera için kullanacağız. Kamera ön diyelim. URL kısmına da adres kısmına da az önce almış olduğumuz URL'yi yazacağız. Yani bu sistem kameramıza bağlanırken kullanıcı adı ve şifre bilgisini girerek doğrudan erişme izni vermiş olacağız. Şimdi burada ekle diyelim. Bunu listemize ekleyecek. Gördüğünüz gibi burada eklendi. Şu an kamera olmadığı için burası siyah. Kamera olduğunda da siyah olabilir arkadaşlar. Bu kameranızın yani sisteme bağlanmadığı gibi bir anlam çıkmasın. Şu an benim kamera canlı görüyorsunuz mesela burada. Şimdi tekrar buradan ana sayfaya dönelim. Yani egzoz ölçüm sayfasına dönelim. Buraya geldiğiniz zaman şu aşağıdaki gibi bu kamerayı da eklemiş olduğunuz kamerayı görebileceksiniz. O zaman işleminizin doğru olduğu anlamına gelir. Bu URL'yi, az önce kopyaladığımız URL'yi buraya yapıştırırsanız ve Enter yaptığınız zaman size kameradan anlık bir görüntü resim olarak çeker. Bunu çektiyse eğer kameraya doğrudan erişebiliyorsunuz anlamına gelir. Ayrıca kameranızın çalışıp çalışmadığını testini de yine 192.168.108 URL'si ile girdiğiniz zaman yine kameranın admin ve kullanıcı adı şifresine admin 12345 6 ile girdiğiniz zaman ana sayfada canlı olarak görüyorsanız kameranız sağlam çalışıyordur. Şimdi buraya kadar tamam. Birinci kameramızı ekledik. Şimdi ikinci kamerayı da tekrar ikinci kamerayı da sisteme eklediğimiz zaman, yani onu da cat 6 kablosunu takıp enerjisini verdikten sonra sisteme dahil ettikten sonra sistemde bunu göremeyebilirsiniz. Bunun için şöyle bir yöntem izleyeceğim. Niçin göremeyeceğimizi söyleyeyim. Network'te de göremeyebilirsin. Default'ta 108 nolu IP ile geldiği için iki tane aynı IP'deki kamerayı göremezsiniz. Bir tanesini görebilirsiniz. O sebepten diğer az evvelki takmış olduğumuz kamerayı enerjisini çekip örnek veriyorum onu pasif alırız. Yine 108 IP'si ile içerisine gireriz. Kameranın arayüzüne gireriz. Kullanıcı adı ve şifremiz yine aynı admin 123456. Daha önce hiç kullanılmamış ve sıfır açtıysanız eğer kamerayı bu IP ile girdiğiniz zaman size ön bir kurulum sihirbazı sayfası da çıkıyor. O adımları da izleyebilirsiniz. Orada şöyle bir şey var. İşte hangi ülkede olduğunuz gibi bilgiler giriliyor ve orada bir şifre de belirleyebiliyorsunuz kendiniz.
Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın dışında da bir şifre belirleyip adımları sonlandırdıktan sonra yine aynı IP numarasıyla girdiğiniz zaman yine kameranın arayüzüne giriyorsunuz. Şimdi biz ikinci kameraya kadar geldik. İkinci kameranın arayüzüne de girdik. Burada ne yapacağız? Kameranın arayüzündeki network ayarları kısmında sol tarafta menüler var. Orayı kurcalayınca çok rahatlıkla görebileceksiniz. Bu IP'nin yazılı olduğu bir yer var. Oradaki IP numarasını 108 yerine 109 yapıp kaydedeceksiniz. Yani kameranın default IP'sini artık 109 olarak belirlemiş olacaksınız. Haliyle network'e bağlandığı zaman biri 108, biri 109 olarak görünecek. Orada IP ile alakalı yerde statik ve dinamik olarak seçenekler var. Default'unda, yani kendi fabrika ayarlarında statik olarak geliyor. Orada herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Sadece 108 olan kısmı 109 yapıp kaydediyorsunuz. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? Şimdi biz bu IP numarasını yeni kameranın IP numarasında yine aynı yerde burada örnek veriyorum 109 olarak değiştireceğiz. Eğer ki kendi vermiş olduğunuz bir şifre varsa o şifreyi yazabilirsiniz. Burada yine bu kez şöyle yapalım. Reklamdan bazı yerler görünmüyor. Yine burada generate dediğiniz zaman size yeni bir URL oluşturacak. Burada gerçi sadece IP bilgisi değişiyor. Onu yine kopyala diyeceğiz. Egzoz emisyon sayfamıza gelip yine buradan kamera ayarları diyeceğiz. Kamera ekle, JPEG destekli diyeceğiz. Bu kısma da arka diyelim. Arka kamera olsun bu. Portatif olarak kullanacağımız. Bunu yine yapıştır diyelim. Ekle dedik. Gördüğünüz gibi burada iki tane kamera eklemiş olduk. Egzoz emisyonda kullanılan o hazır bilgisayarlarda işte webcam vesaire olmadığı için buradaki şeyleri görmeyeceksiniz siz. Sadece bu iki eklemiş olduğunuz kamerayı göreceksiniz ve ön sayfaya gittiğiniz zaman, egzoz emisyon sayfasına gittiğiniz zaman burada az önceki gibi benim webcam'de olduğu gibi burada iki tane kamera göreceksiniz ve canlı olduğunu göreceksiniz. Bunu yaptıktan sonra sisteminiz hazır değil. Neden hazır değil? Biz burada kameralarımızın sisteme uygunluğunun testini yapmış olduk. Siz gerekli depozitonuzu vesairenizi yatırıp onların istekleri doğrultusunda kamera sisteminizin resmini vesairesini gönderdikten sonra onlardan kullanıcı adı ve şifre bilgisini aldıktan sonra Aldıktan sonra şunu yapacaksınız. Yine buradaki kamera ayarları bölümünden tekrar buradaki URL oluşturmayla uğraşmamak adına buradaki URL'leri bir dosya içerisine kopyalayın. Kamera 1'in ve kamera 2'nin dosyalarını kopyalayın. Bir yerde yazılı olarak kalsın. Biz bu kez ne yapacağız? Şuradaki test ibaresini sileceğiz. Enter yapacağız. Asıl kullanacağımız sayfaya geleceğiz. Burada da sisteme giriş dediğimiz zaman istasyonu seçiyoruz. Ve size verilen kullanıcı adı ve şifresiyle girip az önceki yapmış olduğumuz kamera ekle bölümünden kameranızı ekleyip sistemi devreye alacaksınız. Eğer ki merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmından yazın. Sizlere memnuniyetle yardımcı olmaya çalışırım. Dilerseniz bu kameranın temini konusunda da yardımcı olurum. Eğer elinizde hali hazırda bir kameranız varsa uygulama yapılan yerde, yani o bayide ki kamera sistemi IP kamera sistemidir. Örnek veriyorum. İlave kamera takılarak da bunu yapabilirsiniz veya oradaki bir kamerayı da kullanabilirsiniz. Tabii bunu kullanabilmek için de buradaki listedeki markalardan ve o markanın içindeki modellerden birinin olması gerekiyor. Eğer ki bulamazsınız, en basit olarak en kolay yöntemle Dahua'nın bu modelini direkt alıp kullanabilirsiniz. Olumlu olumsuz fikirlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmına yazarsanız büyük bir memnuniyetle sizlere cevap verebilirim. Teşekkür ederim.